Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyunun ismi bir değişik. Glin Parçayı mı nedir? Bu oyunun ismi. Hayır arkadaşlar. Aa, geç. Ama arkadaşlar. Ah, olmuyor. Dur. Ya ellerim de yoruldu arkadaşlar. Arkadaşlar siz beni görmeyin, tamam mı? Çünkü elim geliyor şeye. Facecam'e. Videonun ilk başlarında ne kadar güzeldi ya. Arkadaşlar APK indirdim, paralı. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Aman aman bırak gitsin. Fatih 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 Serkan kalkacak.
Ya arkadaşlar.
Serkan kalkacak ayağa alçak çekecek toparlayacak.
Abi ya.
Nerede onun evi?
Ah.
O şeylere tembih eden o kalancılar. Kalancılar adına Eda yaptı. Karpuzlu o Ahmet Eda ayırsın bunlar hep tembel.
Of. Olmuyor.
Gidecek abinin yanına. Akşamdan yaparsın çekilişini. Git de gel, neredeymiş baksana.
Seninle anlayıp seninle
Kim de orada?
ya arkadaşlar olmuyor ya.
Var arkadaşlar. Hepinize merhaba diyemedim videonun ilk başında. Şimdi diyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte oyunu bilmedim. Oyunun ismi Glip midir nedir? İşte bu oyunu oynuyoruz. Paralı arkadaşlar, APK indirdim. Tut. Dur tut. Tamam. Hop tut. Helal. Hop tut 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 tut. Evet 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 evet. Ya oğlum başlarım ben böyle oyuna ya. Tut. Aga bura zor işte. Şu ev zor ev. Oho. Helal. Hadi. Tamam dur. Dur. Şimdi helal helal. Helal. Tut. Hadi. Tut. Tut. Tut la tut tut. Tut tut. Arkadaşlar çok like gelirse devamını çekerim 10 like'da. Var arkadaşlar, DLS videosunu da çekeceğim. Niye uzun süre kaldı? Çünkü arkadaşlar yani video çekesim gelmiyor. Ellerim de yoruldu harbi ya. Bak bir de sen mi vardın? Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, şimdi geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Of. Ve bav. Ne? Dur şöyle. Çık.
Aşağıda 10 tane. Daha öbürünüzü?
Dur. Yeniden. Abi TL nereye atıyor ya? Ha pardon arkadaşlar, APK yüklemedim. Para vermiştim 85 lira mı neydi? Ama hacı mobiller oynanmıyor.
Sen de varıyorsun ha.
Hacı bu nedir? Bu nedir? Abi bir adım oynansın. Var ya. Hadi. Hadi. Duracak. Uf. Bir türlü geçemedik şurayı ya. Dur şöyle. Abi az kalsın oluyordu ya. Ah. Dediler babaşı. İçkileri yanması da. Bir ondan alamıyor. Adam ben alamıyor. Aga olmuyor. Durun hacı, şöyle bir şey denesem. Yok olmuyor.
Dur. Durun aga. Hadi. Durun. Durun. Yok, yine düştük. Yok yok, olmuyor. Şunu nasıl? Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geçemedik.
Kendinize iyi bakın.